Merhaba arkadaşlar, dop dolu bir programla Barışla Aramızda Kalsın başlıyor. Erkan Çelik'le gerçeklere dair tekrar terletmek için bugün programımızda çok özel açıklamalarıyla Erkan Çelik konuğumuz geliyor.
Hadi anam, selamun aleyküm.
Çok şey var yaşanacak, bana hem çok yakınsın hem de çok uzak. Aramızda yaşanan tatlı bir tuzak, yan yana gelmemiz inan yasak. Biliyorum ve biliyorum çok şey var yaşanacak.
Kimseler görmeden yaşayalım aşkımızı. Yasaksa yasak,
Yasaksa yasak, tuzaksa tuzak. Korkuyu içimize hapsedelim.
korkuyu
Hiç kimseye, hiç kimseye belli etmeyelim. Birbirimizin kollarında bulduk aşkı. Günah dolu geceler içimizi sardı. Dünya batsa, dünya batsa umrumuzda olmazdı. Ne ben vazgeçtim, ne sen caydın. Herkesin gözünde iyi birer dosttuk. Ulan aklımızı oynattık, yine de farkında mıydık? Heyecan dolu kavuşmalarımızda biz bizi hesapsızca yaşadık. Biz bizi aşkla yaşadık. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz Erkan Bey.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Erkan Bey, tekrar terletmeye devam edeceğim sizi.
Arkadaşlar, benim bu çektiğim nedir? Ben niye sürekli terliyorum? Az sonra terlemeyle beraberiz.
Evet Erkan Bey, terleme bölümü başlıyor. Hazır mısınız?
Evet. Terleyelim bakalım arkadaşlar. Hep beraber terliyoruz. Hamama giren terler. Buyurun.
Aynen. Bizden kurtuluş yok. Bizden kurtulamazsınız.
Hadi bakalım.
Şimdi Erkan Bey, bazı insanlara kırgınlığınız var. Bu kırgınlıkların sana daha da başarılı olmuşsun.
Evet.
Seni daha da başarılı etmiş. Peki bu kırgınlıklarla yaşamaya alıştınız mı?
Aynen. Hepimizin içinde bir kırgın olduğu yerler vardır. Senin de vardır, benim de vardır. Tabii ki kırgınlıklarla yaşamaya alışmak zorundayız ki hayat devam etsin. Ama hani bir söz var. Kötü komşu insana ev sahibi yapar.
Aynen.
Ben de o yüzden hani bu kırgınlıklarla elimden geldiğince başarmaya çalışıyorum. İnşallah bunda da başarılı oluyorumdur.
Aynen. Bunları şiirlerine ve şarkılarına çok güzel aktarıyorsun.
Bunu hissettirebiliyorsam güzel. Hani niye? Aslında dediğim gibi hani gözlem çok önemli. Çünkü niye? Mesela sende de o var. Kişilik analizi yaptığın zaman beni ne kadar iyi gözlemleyip tanırsan beni o kadar güzel kağıda dökersin.
Aynen.
Ben insanları gözlemlemeyi çok seviyorum. İnsanların acıları, insanların sevinçleri, duyguları. Hani bunları gözlemleyebildikten sonra onu kağıda dökmek benim için çok kolay. Önemli olan karşıdaki insanı gözlemle. Ha, şiirler de oradan geliyor. Herkesin içinde bir acı var, herkesin içinde bir aşk var, herkesin bir derdi var, bir tasası var.
Evet.
Tabii insanlara hani bunu düzgün gözlemlersen kendinde yaşadığını karşıdakine de hissettirirsin. Şiirler de oradan geliyor.
Şiirlerin insanlara çok yürekten dokunuyor ve insanlar şiirlerini gerçekten seviyor seni.
Sağ olsunlar, ben bunu sosyal medyada da görüyorum. Gerekse okuduğum şiirlerde, şarkılarda da görüyorum. Bana söyledikleri şey, hani herkes şarkı okuyabilir, herkes şiir okuyabilir ama herkes hissettiremez. Senin bazı okuduğun şiirlerde biz geri geri gözlerimiz oluyor, ağlamaklı oluyoruz diyorlar.
Aynen. Evet.
Mesela benim bir şiirim vardı. İleriki programlarda onu okuyacağım. Nereden ilham alıyorsun diyorlar. Aslında bir yerden ilham almaya gerek yok. Tabii ki yaşanmışlıkların üzerine yazarsın.
Aynen.
Ama bazen de aklında hani hikaye kurabiliyorsan, hayal edebiliyorsan o hikayeyi kağıda dökebiliyorsun. Bu da neyi mesela? Toprağın bol olsun sevgilim. Hani bana dediklerinde birine mi yazıyorsun diyorsunuz ya arkadaşlar. Aslında birine yazmıyorsun. Burada ne yapıyorsun? Toprağın bol olsun sevgilim. Ben geldim. Bak bugün sana yine en sevdiğin çiçeklerden getirdim. Evden çıkarken diyor, ışığı açık unuttum. Sonra sen üzülürsün diye kapattım, geri geldim. Bir sevgilinin sevgiliye mezar başında ağladı. Ama tabii ben hiçbir zaman ölen bir sevgilim olmadı. <laughs> Tamamen hayal ürünü.
Aşk hayatında bir sürü talipleriniz var. Ama aşk hayatında sen aşka soğuk bakıyorsun. Aşkla ilgili düşünceleriniz ne?
Bu arada taliplerim <laughs> Allah razı olsun, sağ olun. Ya şöyle, aşk hayatında talip çok. Yok değil. Hepimizin bir talibi vardır. Tabii ki ben de isterim. Ama hayatı böyle tersten yaşadığım için ben hayatımda ilk defa son 1,5 yıldır falan yalnız yaşıyorum. Aslında biraz da diyorum ki ulan yalnızlık da güzelmiş. Ama bir günde böyle kalkıyorum diyorum ki yok be diyorum, yalnızlık bence güzel değil. Yani o biraz arada kalıyor, arafta kalıyorsun orada. Hani ben hayata mesela şimdi kendim hani askerden döndükten sonra ben hiç yalnız kalamadım. Hep hayatımda birileri oldu. Hep beraber. Ben bir de düzenli ilişki seven bir insan olduğum için 5 yıl süren oldu, 6 yıl süren oldu falan.
Evet. İstikrarlı.
Ha böyle bir uzun ilişki yaşadım. Ama hayatımda ilk defa hani dedim ki ben yalnız kalacağım. Yani niye? Buna ihtiyacım var benim biraz. Tabii ki aşkı isterim. Ben de isterim ki hani düzenli yine bir hayat olsun. Ama biraz bir ara verdim. Tabii ki her zaman aşka açığım ama bir de alın yazısı diye bir şey var. Alnımda kim yazıyorsa o.
Kalbinin kapıları açık.
Ya tabii ki açık, yani açık değil diye hani kesin böyle hayır istemiyorum öyle bir şey demiyorum ben. Ya biraz da Allah Allah bilir ya. Yani ne yazmışsa olur, kader var yani sonuçta.
Bir türlü kendini teslim edemiyorsun birisine aşk hayatında. Bu neden böyle yani? Bir çekinme var.
Etmek istiyorum da
Elinde olmadan mı?
güvenemiyorum. Biraz daha güvenemiyorum çünkü hepimizin geçmişinde yaşadığı bazı şeyler vardır. Geçmişte yaşadıklarından dolayı insanlara güvenin sarsılıyor. Yani illaki bu hani sevgilin değil be. Yani arkadaşın da olsun, en sevdiğin dostun da olsun. Yani bu hayatta kusura bakma en büyük kazığı her zaman en sevdiklerimizin ve arkasında durduklarımızdan yiyoruz.
En sevdiklerine. Söylemiştiniz.
Daha önce de söylemiştik.
Çok kazıkların.
Yani o yüzden hani bu sadece aşk hayatında değil. Artık arkadaş seçerken de dikkat ediyorsun.
Aynen.
Yani çevrendeki insanlar, hayat çok tehlikeli.
Kavun değil koklayasın ama.
Tabii canım yani o yüzden bilmiyorum ya biraz böyle kırgınlıklar falan.
Hissediyor musun?
İnsanları ilk görüşte.
Belli bir kazık yedikten sonra hissediyorsun. <laughs> Belli bir yedikten sonra hissediyorsun. Buradan, buradan diyorsun bana bir zarar gelir diyorsun. Ama ben yapılan iyiliği de unutmam, kötülüğü de unutmam. Yani ha bu var. Hep mi kötülük? Hayır. Gerçekten çok iyilik gördüğüm insanlar da oldu. Yani çok sağlam dostluklarım da oldu, arkadaşlıklarım da var. Yok değil. İnsanların hepsi kötü değil. Ama yapılan kötülükler seni biraz daha hayata böyle pişiriyor yani. Seni hazırlıyor.
Seni daha çok başarı çıtanı yükseltiyor bence.
Ya hırs yapmazsan, yani hırs yerine azimle devam edersen, hani o zaman gerçekten gerçek başarı ulaşıyorsun.
Hani
Hele bir de üreticiysen zaten önünde kim olsa duramaz.
Allah yolunu, bahtını açık etsin.
Amin cümlemizin inşallah.
Şimdi Erkan Bey, sizden bir canlı performans, Gönül Bahçemi söyleyebilir misiniz?
Okuyalım. Hemen kısa bir nakarat girelim o zaman.
İzleyicilerimiz çok istiyor.
Bu sosyal medyada benden çok isteniyor. Ne olurdu çıkıp gelsen gönül bahçem solmadan. Söyle nasıl yaşarım sen yanımda olmadan. Hasretinle yıkılıp yansa bu gönlüm, belki ağlar ama bekler bir ömür. Ne olurdu çıkıp gelsen gönül bahçem solmadan. Söyle nasıl yaşarım sen yanımda olmadan. Hasretinle yıkılıp yansa bu gönlüm, belki ağlar ama bekler bir ömür.
Sesiniz süper.
Teşekkür ederim.
Hemen Üflediler Söndü mü de söyleyebilir misiniz? Bağlayabilir misiniz arkasına?
Hemen arkasına. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. La bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Teşekkür ederim.
Hayranların bu şarkıyı söylemeni, bu şarkıyı gündeme getirmeni dört gözle bekliyorlar. Yani albümüne koymanı istiyorlar bu şarkıyı.
Ya ben de çok isterim.
Gelecekteki.
Daha önce biliyorsun onu Olgun Şimşek okudu ve bayağı da bir ses getirdi.
Evet ama
Şimdi aslında şöyle, ben bunu hani sosyal medyalarda okurum da. Ya şimdi okunmuş bir şarkı, ses getirmiş bir şarkıyı tekrardan hani ne kadar ne yorumlayabilirim?
bu tarz şarkılar size gidiyor.
Tabii ki bilmiyorum. Ben biraz daha çok hani üretici olduğum için kendi şarkılarımı okumak tabii ki bana daha bir haz veriyor. Çünkü niye? Benim emeğim. Ben yaptım, ben çıkardım, ben hissettim.
Aynen.
Hani tabii ki bu şarkılar da güzel. Ama şimdi bazı şarkılar vardır, sahibinde güzeldir. Sen şimdi onu tekrardan sıfırdan baştan seslendirip hani gerek yok bana göre.
Evet.
Sosyal medyada her yerde zaten bunları okuyoruz biz.
Önündeki projelerinde şarkı, şiir karışımı bir şey düşünüyor musunuz? Bir kopya verebilir misiniz yani?
Düşünüyorum, düşünmüyor değilim. Düşünüyorum yani Çünkü hem şarkı hem şiir yapan insan olduğum için tabii ki hem kendi şarkımı okumak hem kendi şiirimi okumak bu da büyük bir haz verecektir bana. Ya bunu da tekrardan yapacağım. Daha önce yapmıştık zaten.
Evet, süper.
Bir önceki programlarda biliyorlar.
İlk albümünüz.
Yani aynen. Belki bu sefer kendim okurum şarkıyı, şiiri de kendim okurum.
Siz okuyun.
İkisini de ben okurum. Hani böyle de bir şey var. Yok değil.
Sesiniz harika.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. <laughs> Peki sen bir şey soracağım.
Tabii ki buyurun.
Kişilik analizi yapıyorsun ya.
Evet.
Şimdi kişilik analizini ben sana bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki sorabilirsiniz.
İnsanların yüzüne bakarak mı daha net cevap verebiliyorsun yoksa belli bir işlemler yaparak mı?
Bir görüşte. Direkt ilk görüş, ilk bakış.
Direkt bir görüşte. Ben ilk gördüğün, şu kapıdan girdim, ilk gördüğünde o hissin neydi? Çok merak ediyorum.
Kıskananları çok var. Dürüstsünüz. Dürüst olduğunuz için düşmanlarınız çok var.
İlk gördüğün bu diyorsun. Peki aşk hayatı olarak ne görebiliyorsun?
Evet. Aşk hayatında Mayıs ayı senin aşk ayın.
Gelecekle ilgili ne görebiliyorsun yani? Karantina var.
Belli olmaz. Her yerden kısmet karşına çıkar.
Kısmet karşıma çıkar. Ha, kısmet karşıma çıkar da.
Aşk sana bir anda geliyor.
Ya tabii ki yani zaten arayarak bulacağım bir şey değil zaten. Arayarak bulunacak bir şey değil de. Bakalım artık arkadaşlar.
Sen de soğuk bakma biraz. Bakış açını biraz aşka biraz yaklaş.
Daha önce yaklaştık be. <laughs> Çok yaklaştık be.
Çok mutlu olacağın bir dönem seni bekliyor.
Yaklaştık be.
İnan ki aşk hayatında dananın kuyruğu kopacak senin gelecekte.
Yani şimdi aslında neyim biliyor musun? Aşk hayatında daha önce tabii ki açıktık her şeye. Ama şimdi öyle bir durumdayız ki görmedim, duymadım ve bilmiyorum diyoruz yani. Arkadaşlar gibi. Hani biraz soyutladım böyle kendimle. Yani biraz soyutladım kendimi.
Biraz keyfimiz yükselsin. Adana'ya gidek mi türküsünü söyleyebilir misiniz? Az bir şey.
Adana'ya gidek mi? O zaman tamam. Finale doğru Adana'ya gidek mi söylüyoruz arkadaşlar. Finale doğru Adana'ya gidek mi ile finale gideceğiz. Belki arkasından bir sürpriz şarkı daha yapabilirim. Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi? Heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler. Heye kardeş gel gidek. Allah Allah. Teşekkür ediyorum.
Süper.
Sağ ol var ol.
Şimdi seyircilerimiz programımızın sonuna geldik. Barışla aramızda kalsın bitti.
Teşekkür ediyorum. Bir başka bölümde inşallah yine görüşürüz arkadaşlar.
İnşallah videonun altına yorumlarını bekliyorum.
Aynen. Yorumlarınızı yapın ve kanala abone olmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar.
Erkan Bey çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben sizden özellikle bu şarkıyı çok istiyorum.
Sağ ol.
Seni Sevmek şarkısıyla veda edelim.
Hadi bakalım olsun. Sözleri bana ait olan. Benim şarkım sonuçta. Kimin söylediği değil. Benim şarkı. Ya şarkı benim yani.
Aynen.
Peki. Başım üstüne. Gelsin o zaman diyoruz.
Sen bana öyle uzak, öyle yasaktın ki seni sevmek bulutsuz yağan yağmur gibiydi.
Allah!
Sen bana öyle uzak, öyle tuzaktın ki seni sevmek kor ateşte yanmak gibiydi.
Bir perşembe akşamı ıslanırken yağmur altında telefonuma bir mesaj geldi ummadığım anda.
Telefonuma
Sesi sesime değdi, elim ayağım titredi. Belki bir rüyaydı, belki de geçiciydi. Hiç unutamam o arda arda çalan telefonu.
Var mıydı, yok muydu bilemedim ulan sonunu.
Geçmişime aldırış bile etmeden aldım ceketimi ve seçtim nefes yolunu.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Tesadüf mü, alın yazısı mı? Yoksa bir şans mı? Ömür boyu sürecek.